Sprey, hı hı, sprey, spiral diye bilinen böyle T şeklinde bir e, plastik üstüne spiral şeklinde bakırlar yerleştirilen bir araç. Şimdi onu alt taraftan vajenden e, biz takıyoruz rahim ağzından.
Alttan mı takılıyor hocam?
Alttan takıyoruz. Hı hı. Onun uzun dönem on yıla kadar koruyuculuğu var. Çıkmadığı ya da yerinden kaymadığı sürece. Onları önerebiliriz sana. Hem daha konforlu olur e, senin için de.
Ben beş sene sonrasında tekrar çocuk istersem beni kısır kısır eder mi bu?
Yok, hiç öyle bir şey yok. beş sene sonrasında çıkarttığına, çıkarttığın gün tekrar gebe kalma ihtimalin var. Öyle bir şey yok. Seni kısır yapma gibi bir durum yok yani. Özellikle o yüzden diyorum geri dönüşümlü. Yani sen bu Rahim içi aracı kullandıktan sonra ve çıkarttıktan sonra tekrar gebe kalabilirsin.
Ne zaman taktırabiliriz hocam?
Yani biz normalde bu spirali e, rahim içi araçlarını adetliyken öneriyoruz. Özellikle adetin ikinci ya da üçüncü günleri.
Ama ben hiç adet görmüyorum.
Evet, sen adet Hmm, evet, büyük ihtimal işte evet laktasyon amenoresi dediğimiz durum.
Doğurduğumdan beri emzirdiğim için.
Ama önemli değil. Eğer biz gebelik testi yapıp senin gebelik testi negatif olduğunu görürsek e, sorun değil, takabiliriz. İlla adet görmene gerek yok. Ama tabii başka şeyler önemli bizim için. Öncelikle senin e, akıntın vesaire olmaması gerekiyor. Biz iltihabi durumlarda e, ya da bazı önemli anatomik bozukluklarda bu spirali takamıyoruz. Öyle bir durumun var mı?
Yok yok, benim hiç akıntım kokuntum olmaz. Tertemizimdir ben.
Tertemiz. Tamam. Yani o zaman iki- e, senin için de eşin için de en uygun seçenek spiral gibi duruyor. Rahim içi araç gibi duruyor. E, biz hani koruma yöntemi olarak sana bunu belirleyelim bence.
Teşekkür ederim hocam.
Hı.
Sprey takalım bana.
Spiral takalım. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Senden bir e, bugün doğum e, gebelik testine bakalım. Gebelik testinin negatif olduğunu görürsek eğer hemen korumak istiyorum dersen takalım gebelik testi negatif çıktığını gördükten sonra.
Tamam hocam, teşekkür ederim. Takalım.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sevindim geldiğine. En azından yanlışlar yapmışsın hayatın boyunca ama ilk kez doğru bir şey yapıyorsun büyük ihtimal. <laughs> İyi oldu.